HPV oldunuz ve genital bölgenizde şu şekilde görüntüler var. Arkadaşlar, hiç telaşlanmanıza gerek yok. Gayet rahat olabilirsiniz. Tabii ki korkuyorsunuz. Bir de çok fazla hasta geliyor. Acayip arttı. Doktora gitmiyorsunuz, biliyoruz. Bunun için yapılacak çok basit şeyler var. Solüsyon var, onu söyleyeceğim. Bir de tabii ki aşınızı yaptıracaksınız. Çünkü bu 9 faktör olan bir şey ve sizde sadece 1 ya da 2 faktör bulunuyordur ilk bulaştığında. O yüzden o diğer 8-7 faktörden kurtulmak için 3 doz aşınızı yaptırıyorsunuz. Şuraya koyuyorum aşıyı. Bir tane yaptırıyorsunuz. Bir ay sonra tekrar, 3 ay sonra tekrar yaptırıyorsunuz. Bu üçünü yaptırınca korunuyorsunuz. Karşı tarafa da bulaştırmıyorsunuz. Önlemek için de kullanacağınız siğil ilacı var. Onu da sabah akşam sürüyorsunuz. Yavaş yavaş onlar yok oluyor ya da aldırabilirsiniz cerrahi operasyonla. Tabii sonrasında yine doktora gidip, üroloji doktoruna ya da kadın hastalıklarına gidebilir kadınlar. Ona gidip faktörleri öğrenebilirsiniz. Yani sizde 9 tipten hangi tip HPV'ler mevcut, onu öğrenebilirsiniz.